Merhaba arkadaşlar. Şimdi play'e bastığım zaman top otomatik hareket ediyor ya. Ben oyuna başlayınca top otomatik hareket etmesini istiyorum demiştim bir önceki bölümde ve size bir desen <laughs> anlatmıştım. O deseni anlatmak için otuz dakikamı harcadığım için bu yapmamız gereken şeye geçememiştik. Şimdi buna geçelim. Şimdi ben project'ten, projedeyim. Projeden Game Manager'imin içinde bir variable ekleyeceğim. Game Manager'im açıktı zaten benim. Çift tıklıyoruz buna. Tamam. Geldim Game Manager'ımın içinde şu elmayı falan silelim artık. Şu elmaları bir kurtulalım elmalardan. Şunlar elmalar falan işimiz yok. Bunlar anlatmak içindi zaten. Şuradan da elmamız gitti mi? Tamamdır. Şunları kontrol S diyelim. Elmaları temizledik. Şimdi ben burada bir variable açmam gerekiyor. Biliyorsun ki içindeki variable'lara artık istediğim yerden erişebiliyorum şu desen ile. Buraya bir public, dışarıdan erişilebilen, bool değerli bir oyun başladığını kontrol eden bir variable açıyorum. Oyun başladı mı? Eşittir. Başlangıç değeri false. Yani başlarken oyun başlamadı değil mi? False yaptım. Bu false ise e, topum hareket etmeyecek. True ise topum hareket edecek. Bu şekilde bir şey açtım. Şimdi şuraya gelip bakıyorum. Game Manager'ımın orasında bir e, variable oluşacak. Şurada göreceğiz. Şimdi buradan şuna basıyorum ve buradan oyun başladı mı gözüküyor. Tamam, public olarak açmışız. Çok güzel. Şimdi ben e, şeye gitmek istiyorum. Dikey hareketi engellemek istiyorum. Dikey hareket kodumuza geçelim. Dikey hareketi kodumuza geçtik. Dikey hareketi kodumuzda speed variable'ımız var. Axis variable'ımız var. Ondan sonra fixed update. Bizim işimiz fixed update değil. Çünkü neden? Fixed update'de ne yapıyorduk biz hatırlıyorsan? Rigid body'ye velocity'sine x'i sıfır, speed'i ise input get axis raw axis yani vertical yapmıştık. Bunları bir önceki videolarda anlattım. Burada ne yapacağız? Bunu başlar başlamaz play'e bastığımız zaman fixed update devreye giriyordu. Start'tan sonra fixed update devreye giriyordu. Ve bu içindekileri sürekli yapıyordu. Ben bu içindekileri sürekli yapsın istemiyorum. Oyun başlamadı ise yapmasın, hareket etmesin. Oyun başladı ise yapsın. Şimdi bak, buraya eğer oyun başlamadıysa hareket etmemesini istiyorsam, eğer diyorum bak, eğer başladıysa, eğer başlamadıysa o zaman ne yapacağım? Demek ki if kodumu, eğer kodumu kullanacağım. Şimdi bak, şu desenimizi güzelce bir kullanacağız şimdi bak. Nasıl güzel kullanacağız ki gör şimdi. Game Manager'ın class örnek dedikten sonra oyun başladı mı variable'ına otomatikman erişebildim. Çok güzel değil mi? True ise hareket etsin. Aşağı. Ee, oo, hu hu. Ne yaptın öyle ya? Tamam. Tırnak açalım şöyle. Şunu iptal edelim. Şurada sanki ayrıymış gibi olmasın. kontrol Z. Şuraya da geri yapıştıralım.
Lan niye bastım öyle? Alta basacağıma shift'e bastım. Şimdi burada ne oldu? Eğer Game Manager class örnek oyun başladı mı? Yani gidip bakıyorum. Yani hemen bunu kullanabiliyorum demiştim hatırlıyorsan böyle yazdığım için. Statik var, şey var. False. He, bu true ise gerçekleşecek içindekiler. O zaman gerçekleşmeyecek. Ctrl S. Hemen bakıyoruz. Play'e baş, play'e bastım. Birazdan başlayacak. Şimdi bak yukarı aşağı basıyorum. Bak hiçbir şey olmuyor. Fark ettin mi? Yukarı aşağı basıyorum. Klavyenin sesini dinle. Bak oyun başladı mı true ise olsun demiştik. Hatırlıyor musun? Bak bunu true yaptım ve artık hareket ettirtebiliyorum. Ya bu true yaptım artık. Tabii biz oyunu oynayanlar burada gelip buraya true yapmayacak. Bu şuradaki düğmeye basarak true yapacaklar. Ama şimdilik ben buradan hani gösterdim ki bunu kapattığım zaman bu geri true'luğunu false'ye dönüştürecek. Çok güzel. Ama bir şey, top niye hareket ediyor? <laughs> Ben play'e başlamadan oyun kaybedecek, skorlar saymaya başlayacak. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Topumun da hareket etmesini istemiyorum. Yani top da aynı şekilde false ise olsun. Şimdi topa geliyoruz. Topumuza gelelim. Bak. Şimdi topta burada ne var biliyor musun? Bak sana bir şey söylemek istiyorum. Start'ta başlar başlamaz sağa doğru yirmi beş hızında git demişiz. Bak bu start'ta buna ben desem ki eğer false ise desem bile o bakacak, diyecek ki ha false'ymiş bu. Bir defa kontrol edecek. Buradaki sonra true olsa bile bir daha bu start'ta bir daha kontrol etmeyecek ki buradaki bir defa gerçekleşiyordu çünkü. False'yi de gördüyse false devam edecek ve bir daha buradaki şeyi değiştiremeyeceğiz. Çünkü bu kendini başlattı ve bitirdi. True olarak yaparsak zaten hareket edecek. Zaten hareket ediyor, biz durmasını istiyorduk. O nedenle biz burada hani fixed update içinde yapmıştık ya, bunu da böyle update içinde yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani start'ın start'a bir ihtiyacımız yok. Bunu silelim. Bunu update şekilde yapalım. Bir defa basıldığı için bu otomatik, bu bizim işimize yaramıyor demiştik. Bu start'ı siliyorum o zaman. Tamamdır. Start'ı sildim. Bakalım burada update update'im var mı? Update'im aşağıda varmış. Update'i yukarı taşıyayım. Veya burada kalsın. Sonra yukarı taşırım. Şimdi bunun içine o kodu yazacağım. Şimdi get component başlar başlamaz bir şey yapmasını istiyorduk değil mi? Şimdi buraya yazarsak burada bir sıkıntısı olacak. Rigid body iki D biliyoruz artık bunları. Hızını, velocity'sini eşittir vektör ikinin sağa doğru hareket etsin. E, çarpı speed hızıyla. Doğru yazdıysak bir sıkıntımız yok. Şimdi gelelim play diyelim. Şimdi bak ben burasına play diyeceğim. Ve topumuz ne olacak? Sürekli kendini buraya doğru bir hızla götürmeye çalışacak. Bak sürekli update ya, sürekli içindekileri yapmak zorunda.
Görüyor musun? Sürekli bunu yapıyor. Ya biz bir defa gerçekleşsin sonra iptal olsun istiyoruz. Ama ondan önce ben buna eğer buradaki gibi, pardon, dikey hareketteki gibi bu true ise bunu yap dersem ne olacak? Başlangıçta hareket etmeyecek değil mi? Buradaki gibi bak. If game manager true ise hemen yazıyorum. If game manager'deki e, şey neydi class? Unutuyorum bazen ismini. Oyun başladı mı? True ise, hep böyle yapıyor niye bilmiyorum. True ise bunu şunu da kontrol X deyip aşağıya yapıştıralım. Bak kontrol S başlarken ne olacak şimdi? Bak bunun bir sıkıntısı var ama. Yani bu sıkıntıyı sana ilk başta göstereyim. Yani sanki bu durduruyor başlangıçta. Bak fark ettiysen duracak şimdi. Play'e bastım. Kontrol S dedim mi? De, durduğuna göre demişim. Bakayım demişim bak. Top hareket etmiyor. He, her şey çözüldü o zaman bak klavye çarpı. Hayır. Oyun başladığımya basacağım. Yani tuşa bastım başladı. Update'in içindekileri sürekli yapıyor. Kapatacak mıyım sonra geri? Saçmalık. Oyun o zaman diğerleri hareket etmez kapatırsam geri. Şimdi bunun için bir variable açmam gerekiyor arkadaşlar. Yani update'in içindekini bir defa yapsın istiyorum ya ben. Onun için bir variable açmam gerekiyor. Top script'in içinde bir variable açacağım. Neden açacağımı şimdi göreceksiniz. Şu anda ana... Uf, şu boşluklara bak ya. Şunu yukarı taşımayayım da. Şöyle yapayım. Yani burası olduğunu videoyu izlerken şuralarda bir şey yazdığımı zannetmeyin diye. Tamam, buralar bak boş, bomboş gidiyoruz. Başlar başlamaz. Private olabilir. Private. Özel, sadece bu sayfada geçerli. Bool. True, false ise hareket et. Top. Pozisyonu script'i değil. Top hareketi update diyelim. Ya buraları daha mantıklı isimler verin. Benim gibi saçmalamayın. False. Şimdi ne yaptım? Buraya böyle koydum ki işaret yukarı aşağı gidince nereye bakacağımızı karıştırabilirsiniz diye. Böyle bir variable açtım ve başlangıcı false arkadaşlar. Şimdi geri gelelim buraya. Şimdi oyun başlamadan bu başlamayacak. Tam bu hani oyun başlaması gerekiyor önce. Oyunun true olması gerekiyor ki bizim oyunumuz true değil. Biz onu oradan true'yu basacağız. Şuradan true'yu basacağız. Onun açtığını true olduğunu göreceğiz. Normalde bunu görmek için burayı o yüzden size burayı gösterdim ki açıp kapamayı göstermek için. Normalde onu tuşla yapacağız. Mantığını anlamanızı istiyorum. Şimdi bu true olursa ve V'miz neydi? Buydu. Yani yanında bir koşul daha yazacağım. Top hareketi update de false ise O zaman bunu yap. Ama sürekli false yine böyle bıraktım diyelim. Bak yine saçma sapan bir şey olacak. Şu anda zaten false. Hiçbir şey yapmadın ki. Ne anlamı var? Top true. Şimdi ben play'e basayım. Play'e bastım. Top hareket etmiyor. Bizim objelerde hareket etmiyor. Şimdi oyun başladığımya basıyorum. Görüyor musun? Tır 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 ediyor. Niye biliyor musun? Şundan. Bu iki koşul gerçekleştiği zaman bu oluyor değil mi? Birinci koşulu ben düğmeye bastım. True yaptım. İkinci koşulda false. E iki koşul zaten gerçekleşiyor. Sen bunu buraya niye yazdın false diye? Zaten false'ydi bu. Hiçbir şey yapmasan da hiçbir şey değişmedi yani. Şimdi neden onu yaptığımı göstereceğim. Daha iyi anlayacaksınız. Diyeceğim ki altına da. Bir kere bu, bu koşul ikisi de gerçekleştirince top hareketi update'i eşitle true'ya. Şimdi sana göstereceğim ve daha iyi anlayacaksın. Kontrol S. Şu sistem bizim bildiğimiz sistemdeki şeydi. True ise ki başlangıçta false. Yani bu koşul direkt iptalden çalışmıyor. Bu koşul doğru şu anda yukarıda. Bu koşul doğru. False olmasına rağmen yani koşul doğru. O yüzden bu yanlış, bu doğru olduğu için içindeki koşulu gerçekleştirmiyor. Ama ben ta ne zaman ben buradaki düğmeye bastığım zaman veya kodla onu true yaptığım zaman, pardon, mouse'umun şeyi çıktı. İkisi de bu da true oluyor. Yani bu da gerçekleşiyor ve bu da gerçekleşiyor. False olduğu için gerçekte false ve true diyorum. Sen onu anladın işte. Eğitim, eski eğitimlerin baktın anladın. Sonra geliyor bunu yapıyor. İçindekini yapıyor. Ve sağa doğru bir defa hızı verdikten sonra top hareketi update'ini true yapıyor. Yani artık bu false içe gerçekleşecekti ya. Artık bu kendini şuradan true'ya döndürdüğü için bu koşul doğru, bu koşul yanlış olduğundan içindekini bir daha yapmıyor. Update'in içindekini ne yaptık? Start event'i gibi bir defa gerçekleşmesini sağladık. Sağladık dedik de bakalım gerçekten sağladık mı? Bir de yanlış çıkıyormuş. Her zaman bunu diyorum ama. Bakalım play'e bastım. Gördüğün gibi bir koşulumuz şu anda iki koşulumuzda iki koşulumuzdan birisi çalışmıyor. Diğeri true. Bastım. Bak artık sekiyor. Neden sektiğini sana anlattım. Çünkü artık burada true yaptım. Yani ikinci koşulumuz gerçekleşmediği için if artık içindekileri yapmıyor. İki koşul gerçekleşirse içindekileri yapıyor, yapıyor ve değiştiriyor kendini. Bir koşulu iptal ettiği için içindekileri yapmıyor. Çok güzel değil mi? Hani keyifli değil mi yani? Gerçekten bence gayet keyifli. Sizce de öyledir diye düşünüyorum.
Tamamdır. Şuradan şimdi şu ikisini de şunları silelim ki siz izlerken böyle kodlar aşağı indi ne yapacağız falan filan diye kafanız karışmasın. Ee, şimdilik bu kadar yeterli. Bir de ben size bir örnek vermek, şey yapmak istiyorum. Bir tavsiye vermek istiyorum. Bak şimdi sen bir defter al eline. Tamam mı? Defter al. Defterin bir sayfasına class dikey hareket yaz. Sağdaki bomboş bırak sonra aşağısını. Buraya da class top script yaz. Bir sayfa daha çevir. Bir sayfaya bir kelime yaz, bir şey yazmanı istiyorum. Game Manager yaz. Böyle böyle mesela buraya bir sayfa yaz. Buraya dikey hareket, top script, sayfa çevir, Game Manager. Bunlar script'in içindekiler olsun. Sana tavsiyem şu. Bak başlangıçta bunu yapmanı sana, senden istiyorum. Şimdi dikey harekete geldin ya. Dikey harekette şunları yapmanı istiyorum. Çünkü bak bazen ben geleceğim şuraya speed yazacağım. Sen speed neydi ya diyeceksin. Ve videoda ben anlatırken yukarı çıkartma, benim videomu yukarı çıkartma ihtimalim var mı? Yok. Çünkü ben yukarı çıkarsam yukarı çıkabilirsin. Defterine bakacaksın. Speed'e bu adam ne yapmış? yirmi beş yapmış. Ha, bu speed'i burada kullanmış. Yanına not al. Axis'te, Axis'e bu ne demiş? Hani string float bunları yazma. İsim önemli. Axis'te vertical yapmış bunu. Dikey hareket. Bunları bunun için de yazacaksın. Top script'e geçtik. Bak onda da speed var. Top script sayfasını yazacaksın speed diye. Yani topun hareketi için yapmış. Top hareket update false. Hemen top hareket update'i altına yaz variable'ını. De ki false yapmış. Şundan şundan dolayı. Çünkü bak ben burada aşağı iniyorum. Geliyorum diyorum ki buraya sana. Top hareketi update true diyorum. Ve e, herkese iyi günler. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın diye videoyu kapatıyorum. Ya sen diyorsun ki ya top hareketi update'i dikey harekete mi yazmıştı? Game Manager'de miydi? Nerede lan bu diyorsun bana. Ve videomu da yukarı çıkartamıyorsun. Geri geri alacaksın. Bir şey yapacaksın. Bu senin için bir eziyet olacak. Bunu böyle kendiniz yaparken de yapın. Kendiniz bir variable atıyorsunuz. Defterinize böyle. Evet üç sayfayı feda edeceksin. Ama e, senin oyun yapmana ya yardım edecek bu. Bunu biraz geç kaldım söylemekte. Bu variable için çok önemli. Çünkü hangi variable nerede işe yarıyor bu ilk başta sıkıntı yapıyor. Ondan sonra kafandan takır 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 inşallah yapacaksın. Ama başlangıçta bu variable'ları e, insanın kafası karışıyor. Gerçekten kafası karışıyor. Oyun başladı mı? Class, class, class örnek dersen. Oyun başladı mı dedim mesela. Top script'e geldim tamam mı? Ben geldim buraya. Nereye yazmıştım onu lan? Yazdığım yeri bulamıyorum. Class örnek oyun başladı mı dedim. Tamam, Game Manager'den belki anlarsın. Ha bunun variable'ıymış diye ama hadi bazen de anlayamadın diyelim ya. Modlu yaptım anlayamadın diyelim. Ya oyun başladı mı variable'ı neredeydi ya? Hemen defterine bakıyorsun. Aa Game Manager'danmış. Aa Game Manager'da bunu böyle şeyli yapmışım. E, desenli yaptığım içinmiş. Sadece variable yanına şu slash slash ne yaptığını anlatan şey. Tamam mı? Ufak bir not düşmen lazım. Defter anlaman için daha iyi olacaktır. Kendinize iyi bakın.